Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekiyoruz. Videoma başlamadan önce kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapacağız? Size bir de bir şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Yeni sezon geldiğinde sizlerle birlikte olacağız ve yeni sezon şu an geldi. Şu ödülleri almayayım. İlk önce şurada şöyle bir kıyafetçiğimiz var. Yani Victor'a yakışmadı, zaten yakışmaz. Çünkü olmaz. Victor güzel bir şöyle. Yine bu ya, yine mi şeye ya? Bakacağız. Bu neymiş? Şöyle bir uçak. Yani çok sevdiğimi söyleyemem. Bakalım böyle bir oh. Oo, bir şey değil mi? Bu çok iyi bir emoji bence. Oo, bayağı iyi bir emoji bence bu. Kaskı beğendim. Güzel. Önemli şeylere bakıyoruz. Ha, yani ben bunu kullanmam. Bu neymiş? Şu an sizlerle birlikte ilk defa bakıyorum. Şöyle ip çıkartıyor, ip şu an yapıyor. Tamam, iyidir. Bir desen yok mu? Araba deseni falan. Aha. 40'ta böyle bir kıyafet. Sevmedim çok. Şöyle bir kask gibi bir şey. En son şöyle bir. İnşallah bu M4'dedir. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. MK47 herhalde. Evet, orada yazıyor. Elite'den sonraki. Şöyle bir şey. Tam bu güzel. Hemen şuna bakalım bir desin. Of of. Oh oh oh. Tamam. Güzel. Oo. Bir dakika, bunun kostümü geldi mi? Lütfen bunun yüzde kostümü alsın. Çok güzel, ben bunu %100 kullanacağım. Yani güzel demiş. Aa, bu ne lan? Şu iki şeye bakacağım bir dakika. Ana bu şeye yani nasıl desem. Bilmiyorum ben bunu. Yani deveye herhalde kostüm gibi bir şey gelmiş, bunu takar. Ha. Aha, araba deseni, vallahi araba deseni. Yes be. Güzel bence, korkutucu böyle güzel. Tamam, ben bunu çok sevdim. Şimdi mutlu oldum işte. Bu neymiş? Aa. Oo. Bu bayağı bir iyi. Şöyle, aa, tamam, ben bunu kullanacağım. Bunu da kullanacağım. Çok iyiymiş. Sana doğru geliyor. Aha. Uf, çok iyi. Aha. Yüzde evet o var.
Oh my god. Çok iyi. Ana. Abi çok iyi. Arkadaşlar çok sevdim. Ana arkadaşlar yanlışlıkla aldım hepsini, pardon. Yanlış yere bastım. Şuna basıyoruz. 360. Şu an neden 80 UC gösteriyor biliyor musunuz? Yani bilmeyen için diyorum. Sadece şu an buraya kadar geldim ya. Burada sadece 80 UC verdiği için. Normalde bayağı bir UC alacağız. Ben şuraya gelelim. 360'ı verdim. 300'e indirdi. Yes. Elite. Alalım. Şöyle bir kıyafet. Onun saçı. Ana ben bunu görmedim. Bu çok iyi. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok güzel. Tamam. Bu 50'ye kadar mı gitti lan? Ne lan? Ana. Paylaşalım. Oo, 50'ye kadar mı gitti? Yok, 50'ye kadar değilmiş. 30'a kadar. 30. Niye 31? Şimdi hemen şuraya girelim. <gasps> Bir dakika. Yemin et. Arkadaşlar lütfen doğru olsun. Lütfen doğru olsun. Al var, vallahi al var. Vallahi al var. Sürüm mü geliyor? Sürüm almayacaktım. Bir dakika, ben bunu alacağım. Oh! Ana. Ben sürümü mü seçtim yanlışlıkla? Ne İstanbul'a iyi, tamam. Ana. Bu video efsane video. Arkadaşlar bu arada hiç alamıyorsanız inşallah sizin de bir gün böyle eşyalarınız ya da benden daha iyisi sizlere olur. Amin. Şöyle bir hayalet şeyi verdi. Tamam. Tamam. Miau. Abi. Ya abi çok şaşkınım ve çok mutluyum. Bir dakika. Ben ama bunu istemiyordum. Nerede benimki? Sürüm de çok iyi de. Ben bunu en çok istiyordum arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Sürüm de iyi alacaktım zaten. Sürümü de istiyordum da. Biraz daha ama biraz daha böyle seviyordum. Şimdi bayağı bir mutlu oldum. Şimdi hemen buraya gelelim. Yeni kıyafetler. Heh, şu ilk önce. Aa, bak. Bunu takalım ya. Bence.
Bu da tamam, taktık. Silahları taktık arkadaşlar. Şimdi kıyafetlere bakalım. Bunu kullan. Bunu çıkar, tak. Tamam. Yok. Tamam. Hadi araba almadık. Evet arkadaşlar, başlattım şimdi. Nerede? Aha. Uhu. Hop böyle bir şey. Hop böyle. Tamam. İşte şeyimiz o. Ah, sürüm. E. Bak bu neymiş? Bunu ben görmedim. Ha bu şey, tamam. Bu neymiş? A A A A A A A A A A. Tamam. Hemen yine bunu kaldım. Bunu sevdim ben. Yok, çok sade gibi. Ne oldu dumanım? Bir dakika. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam. Bunlar geldi. Aa, gelmemiş bunlar da. Burada bir sürü şeyim var. 703 tane olmuş bundan. Ana, böyle kask gibi şeyler yeni gelmiş herhalde bunlar. Bu neymiş? 1500 bu. Bu güzelmiş ama bir dakika. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Şu anlık bütün şeyimi buna yatırmam lazım. Bir şey alacaktım. Tamam. Şimdi bir dakika. İnşallah yetecek. Güzel bir üst alalım. Üstümüze. Ha, şunu alayım. Alsam mı ki? Neyse, bunları sonra bakarız. Şuna bakalım. Hepsini al. Buraya gelelim. Hepsini alalım. Buna bakalım. Bu da olmadı. Tamam. Şimdi oha! O ne? 46 tane mi? Uhuhu. 4 tane alalım hemen.
Şimdi başka bir şey zaten çıkmamıştı. Yani bu videoda bayağı bir şey aldık. Ha, şuraya gelelim. Şu ödüllerimi alacağım ilk önce biraz. Hemen şunu tıkladım, aldım. Bunu hop. Tamam. Buraya altın henada mı? Temel dükkan. Hı. Yok. Heh, böyle şeyleri alacaktım en son herhalde. Daha yetmiyor. Bunlar bir şey değilmiş. Ha? Ha. Bir dakika, onu alabiliyor muyum? Neyse. Şimdi bir dakika, şeyler sıfırlan. 3. Tamam, bunlar geri gelmiş. Evet, bunlar sıfırlanmış yine. En son elmastım. 600 o buradan geldi. Bakalım bir şeylere. Altından başlattı. Ha, taç olunca yine bu dönme şeyini veriyor. O değişmedi. Ha, benim alacağım emoji şu an yetiyor mu acaba? Nerede o emojiler? Ha. 7200'müş. Bu videoda onu da alsaydık çok iyi olurdu ya. Bir yerden bulabilir miyiz sizce? Emoji seçmece. Bu mu? Ben mi? Bu mu ben mi? Bu mu ben mi? Hangisi? Ah ah. Bu ne? 7200'e sopayı alıyor. Pop. Güzel. Hu, hu, hu. Ben sana şu silahlıyı alacaktım. Belki silahlıyı almam çünkü silahlı emojilerim var zaten. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuzu bitirelim. Hoşça kalın.